Babatorik.
Premier Lig'de ilk hafta e, pazartesi günü e, ilk haftanın son maçı Manchester City e, sahasında ligin yeni takımı Swansea'yi e, konuk edecek. Manchester City geçen seneyi üçüncü bitirdi. F A Kupası'nı e, kazandı. E, başarılı bir sezon geçirdi e, ve e, yatırım devam ediyor. E, Araplar parayı dökmeye devam ediyorlar, öyle diyebiliriz aynı zamanda. Dolayısıyla şampiyonluğa doğru e, yaklaşmaya çalışıyorlar. Bakalım bu sene e, birazcık daha zorlayabilecekler mi şampiyonluk yarışını? Herkesin merak ettiği bu. E, Community Shield'da e, finalde e, iki sıfır öne geçmesine rağmen Manchester United'a üç iki yenildi ve kupayı kaybetti City. Ama bunun tabii daha da önemlisi çok e, skorun yakın olmasına rağmen oyun olarak e, City e, Manchester United karşısında çok e, ezildi e, ve de e, çok fazla oyuna hakim olamadı. E, iki ilginç dakikada golleri buldular. Birisi yan topta De Gea'nın ve defansın anlaşamadığı pozisyondu. E, ikincisi de uzaktan bir şutla bulunan bir goldü. Dolayısıyla oyunun geneli, genel e, resmini bu üç ikilik skor pek fazla anlatmıyor işin açıkçası. E, ama Manchester City'nin tabii ligdeki e, özellikle evindeki formu e, gerçekten e, United'dan ve Chelsea'den, e, şampiyonun diğer adaylarından çok daha iyi. E, evindeki son on maçın onunu da e, kazandı. E, ligde geçen sezon oynadığı son üç maçta gol yemeden galip geldi City. Çok güçlü bir bitiş yaptı geçen sezona. E, dolayısıyla bu sene de yaptığı transferlerle yine e, gözler City'nin üstünde. E, Gal takımı, Gallerli takım Swansea ise geçen sene üçüncü bitirdi e, Championship'i e, ve de playoff oynadı. E, Nottingham Forest'ı sıfır sıfır ve üç birlik skorlarla eledi. Daha sonra finalde de Reading'le oynadı. dört iki e, kazandı o maçı. Ve de e, Premier Lig'de ilk kez oynama hakkını kazandılar. E, Swansea'nin e, menajeri e, Temmuz iki bin onda göreve gelen Brendan Rodgers. E, ilginç bir geçmişi var genç hocanın. E, Rodgers bir futbolcu, Kuzey İrlandalı. E, Reading'de altyapıda e, yetişti. Fakat yirmi yaşında geçirdiği bir sakatlıktan sonra e, futbolu bırakmak zorunda kaldı ve Reading'de altyapıda e, hoca oldu. E, oradan e, yükseldi ve Chelsea'ye geldi. iki bin dört yılında Chelsea'de genç takımın başındaydı ve e, Mourinho'nun e, en beğendiği hocalardan biriydi ve yedek takımın başına getirildi ve oradan da e, Reading'e tekrardan hoca olarak gitti. E, Reading'de fazla başarılı olamadı işin açıkçası, kendi takımında, kendi kulübünde e, diyelim. E, ve oradan e, tabii Swansea'ya geldi. Tabii kaderin cilvesi Swansea, demin de söylediğimiz gibi Reading'i e, eleyerek playoff'ta Premier'de yer aldı. Brendan Rodgers eski e, yuvasını biraz üzdü bu maçtan sonra. E, Brendan Rodgers'ın bu tarihçesine baktıktan sonra yaptığı transferler de aşağı yukarı e, bununla çok paralel. E, genç futbolcular var. E, aynı zamanda e, daha önce çalıştırdığı takımlardan e, futbolcular var. E, bunların isimlerini bu sene Premier Lig'de e, iyi şekilde duyacağız diye düşünüyorum ben. E, kaleci Hollandalı Utrecht'ten aldıkları Vorm iyi bir kaleci. yirmi yedi yaşında. E, Danny Graham'ı aldılar Watford'dan. E, yirmi beş yaşındaki bir forvet. O da çok e, fırsatçı bir oyuncu. E, aynı zamanda e, Middlesbrough'dan Lita, ki o da eski Chelsea'nin e, altyapısından yetişen e, bir oyuncu ve de Newcastle'dan Routledge e, Swansea'ya geldi. E, Swansea çok koşan bir takım. E, çok e, canla başla oynayan bir takım. E, ve tabii e, takım olarak da geçen sene çok iyi bir performans gösterdiler. Bakalım e, Premier Lig'de tutunabilecekler mi? Asıl soru aslında bu. E, tabii bu transferleri saydıktan sonra hemen Manchester City'nin de e, karşılaştırma olarak söyleyeyim. otuz sekiz milyon pound'a Agüero'yu aldılar tabii Atletico Madrid'den. Onu izleyemedik Community Shield'da ama Clichy sonlarda oyuna girdi. Arsenal'dan sol bek, sol e, tarafta oynayan yedi milyon pound'a e, Clichy geldi ve Partizan'dan Savic Manchester City'ye geldi. Manchester City'nin şu anda tabii listesinde Nasri var. E, bakalım o e, Arsenal'dan buraya transfer olacak mı? E, Manchester City'den giden e, en önemli isim Boateng. O da Bayern Münih'e gitti. Onun dışında geçen seneki kadroyu da koruyor City. E, kendi evindeki e, bu kaydı da e, hesaba katarsak City mutlak favori tabii. E, bir e, oranı az bir oyun ama ben bu maçta bol gol e, izleyeceğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla üst oynamanızı öneririm.
Babatorik.